Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Emir'le V S atıyoruz ekip üyelerimizden. E, iPad mini beş kullanıyor arkadaşlar Emir, ben de iPad mini beş kullanıyorum bildiğiniz üzere. Yani iPad mini beş versus iPad mini beş oluyor arkadaşlar. iPad mini beşler birbirlerine karşı neler yapıyor onları anlamış oluyoruz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olarak ve bu videoyu like atarak bana destek bulunabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten like butonuna basarsanız gerçekten ve gerçekten beni mutlu etmiş olursunuz. Onun için arkadaşlar like'ı çökertin. Evet, o zaman şimdi videoyla sizi baş başa bırakıyorum. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz.
Team match, let's go.
Dediğim gibi M dört oynuyoruz. Kaymalı M dört V S olacak. Dediğim gibi arkadaşlar karşımızda Emir var ekip üyelerimizden. iPad mini beş var onda. Beni de biliyorsunuzdur, bilenleriniz bilir. Bende de mini beş var. O şekilde güzel bir V S atacağız yani.
Cover me!
Şimdiden herkese iyi seyirler.
The blue team has scored for the first time!
O şekilde arkadaşlar, evet. Bayağı bir keyifli bir V S olacağını düşünüyorum. Bu arada videoya geçmeden önce kanalıma abone olarak ve bu videoya like atarak bana destek de bulunabilirsiniz.
Killed!
Şimdiden teşekkür ediyorum herkese arkadaşlar kısacası.
Reloading!
Evet, bu son günlerde izlenmelerimiz bayağı düştü. Bilmiyorum ne yapacağım, ne edeceğim. Ama sizlerin yorumlarının sayesinde arkadaşlar
Target down!
bir nebze de olsa kendimi daha iyi, daha iyi hissediyorum.
Cover me!
Güzel yorumlar atan herkese teşekkür ediyorum.
Reloading!
Canımız da azaldı. Okey, burada gittik ya, belliydi. O şekilde yani arkadaşlar, desteklerinizi bekliyorum. Evet, hemen sol taraftan oynayacağım. Canını azalttım.
Enemy down!
Okey.
Helal helal.
Emir'in de sesi açık. Ben de tümünü açayım.
Cover me!
Güzel bir V S olsun. Emir'le bilmeyenlere hemen bir tanıtayım arkadaşlar. Ekibimize geldi, birkaç hafta oldu. Kendisi de yeterince güzel oynayan, cihazının hakkını veren bir oyuncu. Kaymalı V S atmıyor normalde, benim için kaymalı V S atıyor arkadaşlar.
Reloading!
Rica ettim ondan. O şekilde yani.
Cover me!
Hemen buradan bir tık geri çekilip buradan şöyle basar çıkartıp sonra buradan solo oynayıp buradan oturup falan filan derken vurmak. Yani birazcık da
Helal.
Reloading!
birazcık değişik oynuyorum arkadaşlar.
Cover me!
Pek moralim yok, ondan dolayı tryhard oynuyorum. Ne ördük lan burada? <laughs> Ne yaptık, ne yaptık?
Allah'ım beni kör et.
<laughs> İkimiz de valla oyunu saldık orada ya. Ben dedim öldüm, o dedi öldü falan filan bir şeyler oldu. Az daha alıyordum.
Evet, hemen direkt ben oynuyorum yeniden. Güzel. Evet arkadaşlar, tekrar tekrar bahsetmek istemiyorum ama gerçekten like'larınızı ve aboneliklerinizi bekliyorum ya.
Expired!
Abonelikleriniz ve like'larınız arkadaşlar kanalımız için gerçekten çok önemli. Yani siz abone olmazsanız, like atmazsanız arkadaşlar kanalımızda ilerleyemiyor.
Reloading!
Yerimizde sayıp duruyoruz. Bu da tabii ki benim için, kanalımız için hiç iyi olmuyor. Burada birazcık arkalanmış gibi oldu ama kusura bakmasın Emir de, sıkıntı yok zaten.
Down! Cover me!
Evet öyle, ne dediğimi de tam bilmiyorum. Vallahi gece arkadaşlar, bugün akşama vakti dışarıdaydım. Onun için yani beni bugünlük hoş görün diyorum.
Expired!
Öyle, kusuruma bakmayın yanlış e, cümleler kullanıyorsam. Burada da güzel bir şekilde aldı Emir bize. Bu arada arkadaşlar Emir'in kanalında da bir tane kayması M dört V S'miz olacak. Bu videoyu attığımda onu da gidip izleyebilirsiniz. Daha atmadık ama büyük ihtimal güzel bir V S olmuştur.
Target down!
Emir'in yeteneğini kayması M dörtte daha iyi bir şekilde görebilirsiniz.
Reloading!
Dediğim gibi ben kaymasızı iyi oynadığımı düşünüyorum. O da e, yo ben kaymalı iyi oynadığımı düşünüyorum. O da kaymasız iyi oynuyor. O şekilde yani. Takıldım yine buraya. Oy, sen nasıl gitti lan? Bal attım vardı.
Cover me!
Çaktırmayın.
Reloading!
Bu, <laughs> bu, bu sayı niye bu kadar uzadı lan? Ay oradaymış. Yanlış gördüm. Sola doğru geçtiği diye gördüm. Hiç sıkıntı yok. Evet, devam ediyorum hemen şöyle. Can toplaması için birazcık lan git canını topla manyak. Helal lan, iyi vurdu ha. Can toplaması için birazcık izin vereceğim derken ağzımıza yedik iki tane mi üç tane mi şey neyi? Yani af etmedi, öyle diyeyim.
Clear!
Hemen şuradan çift M dörde geçeceğim.
Cover me!
Evet arkadaşlar, o şekilde yani. Başka da diyeceğim şey, bu sezon Fatih oldum. İnşallah sıralamaya katılacağım. Öbür sezon zaten direkt sezonun başından e, sıralamaya doğru ilerleyeceğiz arkadaşlar.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Yani amacımız öbür sezonda sıralama olacak. Bu sezonda arkadaşlar sadece video çıkartmak. Yani Fatih olmak bile amacımız da yoktu. Sonra da herkes yazdı işte neden Fatih olamadın halen falan filan derken ben ne dedim, madem kasayım Fatih'e yeniden. Yani öyle oldu. Lan ne yaptım orada? Hopladım yanlışlıkla.
Reloading!
Ay çekulün beşur gelir. Evet, o şekilde yani arkadaşlar. Bu arada Emir de yavaştan geliyor. Biz yine bir suskunluğumuzu koruyup birazcık daha bir yerde bağlayalım.
Allah Allah.
Mercy!
Helal helal.
Ayağımın altına girme. <laughs> Tamam, güzel. Tamamdır arkadaşlar. Gözelinden hoşundan.
Cover me!
Yanlış tahmin.
Expired!
Güzel.
<laughs> Helal helal.
Evet, o şekilde yani arkadaşlar. Sadece diyeceğim bir şey, bahsedeceğim konu olarak burada öldük, yüzde yüz öldük. Ne yapıyorum ben? Neyse. Jiroskopu kullanamadım, parmağa geçtim, saçmaladım, arkam döndüm. Neyse, zaten V S'nin önemi yok. Ekip üyelerimizle V S atıyoruz arkadaşlar. Zaten klan dışı V S atmamaya çalışıyorum. Öyle şuradan bir tane vurayım da bir dön bize. Kardeşim bak buraya kardeşim.
Reloading! Cover me!
Bu hareket yapacağını biliyordum ama yine de yedim ya.
Clear!
<laughs> Yine kötü.
Açığa kaydım açığa.
Reloading!
Kötü bir oynayışla aldım yine. Neyse, sıkıntı yok arkadaşlar. Beni izleyenler zaten güzel. Okey, ilerleyelim arkadaşlar. Yeniden son iki buçuk dakika falan kaldı. Bu arada videomu buraya kadar izleyenler varsa arkadaşlar videomuza like atıp kanalımıza abone olurlarsa beni mutlu etmiş olurlar. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Burada saçmaladım. İki kere kayamadım. Yanlış timing yaptım ya. Ateş etme tuşuna erken bastım. Kay yani anlayanlar anladı yani. Boş verin arkadaşlar. Konuşamıyorum zaten. Ölmedin lan. Gel buraya. Aga be. on canı kalmış. Evet, tekrardan ilerliyorum.
Dead!
Okey. Tamam arkadaşlar. Ben konuşayım derken birazcık oyunculuğumdan e, ödün veriyorum. Bir şeyler yapıyorum işte. Birazcık suskunluğumu koruyup sayı toplayayım derken buradan çok kötü basar vurdu. Aa, hop aldık. Emir buradaki hatası ne diye sorarsanız bence drop shot atması, o kadar vurduktan sonra hiç gerek yok böyle bir şeye. Güzel V S.
Enemy down!
Güzel V S daha güzel. O şekilde yani arkadaşlar. Ben yine susayım falan diyorum ama çenem durmuyorken nasıl satayım, alışmışız video çekmeye. Joystick kralı mısın lan diyor. E. Öyle. Güzel joystick yaptı bu arada, şaka maka.
Reloading!
Yine burada kayamadım. Sıkıntı yok. Ee, başka diyebileceğim bir şey, başka diyebileceğim bir şey diye diye videoyu bitirdim ama düşünüyorum başka da yok arkadaşlar sizle paylaşabileceğim bir şey. O şekilde ya. Hemen bir duvara geçeyim şuradan. Bir tane hasar çıkardık en azından.
Killed!
Emir çok drop shot yatıyor. Drop shot yemem ben.
Aa,
Yapma.
Cover me!
Drop shot'tan kaybediyor Emir. İyi düşünüyor ama biraz daha duvarın dibine yatması lazım drop shot yiyebilmem için benim. Güzel. Geliyor.
The red team doesn't have a lot of time left.
Ben de iyi vurdum da o daha iyi vurdu. Evet arkadaşlar, son yirmi saniye son koşularımı da yapıyorum hızlı bir şekilde.
No mercy!
Lan drop shot atma.
ya abi ya.
Cover me!
<laughs> O kafaya koydu beni, drop shot'la bir kere vuracak. Çıkayım da önüne bir kere daha. Çıktım, öldüm mü?
Blue team victory.
Helal. Evet arkadaşlar.
Eline sağlık abi.
Senin de eline sağlık Emir. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi moralim birazcık bozuk. Kanalın gidişatı falan birazcık değişik arkadaşlar. Çok emek vermemize rağmen çok az izleniyoruz. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bizi bilen biliyor. Emeklerimize saygısı olan zaten like'ını atıyor, aboneliğini yapıştırıyor, geçiyor. Evet arkadaşlar, tekrardan videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ekranda gördüğünüz diğer videolarıma tıklayarak onları da izleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.